Bir zamanlar yemyeşil ağaçların gökyüzüne kadar uzandığı, kuş seslerinin hiç susmadığı uzak ormanlar ülkesinde Filo adında minik bir fil yaşarmış. Filo diğer fillerden biraz küçükmüş ama onun yüreği kocaman, hayal gücü ise sınırsızmış. Her sabah yeni bir macera aramak için uyanır, çiçeklerle konuşur, kuşları dinler, rüzgarla yarışırmış. Bir sabah güneş yerine gri bulutlar gökyüzünü kaplamış. Ardından minik minik yağmur damlaları dökülmeye başlamış. Ormanın çoğu sakini evine ya da yuvasına çekilmiş ama Filo merakla dışarı çıkmış. Başına düşen damlaları görünce burnunu buruşturmuş ama gülümsemiş. Bu yağmur beni ıslatabilir ama kalbimi durduramaz. Kim bilir bugün ne keşfedeceğim. Tam bu sırada gökyüzünde ilginç bir şey fark etmiş. Rüzgarla birlikte havada döne döne süzülen renkli bir şey yaklaştıkça anlamış. Bu bir şemsiye ama sıradan değil. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil ve daha pek çok renkle süslenmişmiş. Sanki gökyüzündeki gökkuşağı yere inmiş gibiymiş. Şemsiye rüzgarın etkisiyle ağaçların arasına sıkışmış. Filo tüm gücünü toplayarak onu dikkatlice çıkarmış. Şemsiyeyi açtığı anda etrafa renkli ışıklar yayılmaya başlamış. Birdenbire şemsiyenin etrafında üç küçük hayvan belirivermiş. Bir zıp zıp kurbağa, tatlı bir sincap ve yavaş ama bilge bir kaplumbağa. Kurbağa neşeyle zıplamış. Merhaba Filo, sen şemsiyeyi bulduğuna göre kalbinin ne kadar saf ve cesur olduğunu gösterdin. Sincap eklemiş. Bu şemsiye sihirli, sadece yardımsever ve iyi kalpli birinin ellerinde parlamaya başlar. Kaplumbağa ise yavaşça başını sallamış. Artık sen şemsiye ormanının dostusun. Bu ormanda yardıma ihtiyacı olanları sen bulacaksın. Filo önce şaşırmış ama sonra kocaman bir gülümsemeyle başını sallamış. Elbette, elimden geleni yapacağım. O günden sonra Filo'nun hayatı değişmiş. Her yağmurdan sonra sihirli şemsiyesini alır, ormanın dört bir yanını gezer, yardıma ihtiyacı olan canlıları bulurmuş. Bir gün yuvasından düşen bir serçe yavrusunu yuvasına geri götürmüş, başka bir gün yolunu kaybeden iki tavşan kardeşi annelerine ulaştırmış. Bazen çiçeklerin susuzluktan solduğunu fark eder, hortumuyla onlara su taşırmış. Filo'nun ünü ormanın her yerine yayılmış. Onu gören herkes gülümsermiş. Çünkü bilirlermiş ki nerede yardıma ihtiyaç varsa Filo orada olurmuş. Günlerden bir gün gökyüzü yine gri olmuş ama bu kez ormandaki herkes heyecanla pencereye koşmuş. Çünkü biliyorlarmış ki yağmurla birlikte minik bir fil ve rengarenk bir şemsiye ortaya çıkacak. Filo yukarı bakıp gülümsemiş. Ne olursa olsun küçük kalpler bile dünyayı değiştirebilir. Ve unutma, kalbin sevgiyle doluysa sen de bir gün kendi sihirli şemsiyeni bulabilirsin.